Kimsiniz siz?
Orada durun, orada durun. Türk Star yazısının üzerinde.
Hoş geldiniz minikler.
Hoş bulduk.
Efendim?
Hmm. İyi misiniz?
Buraya, buraya bakın.
İyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz siz.
İyi. Teşekkür ederim. Ben seni televizyonda görüyorum.
Kime?
Hepinizi. Ablayı.
Beni?
Bir, şu ablayı.
Hepinizi. İkimizi görüyoruz.
Kim? İkinizi görüyoruz diyor, hepinizi.
Şu ablayı.
Hepiniz yani.
Hepimiz.
Kimsiniz siz?
Biz Gökhan Ergün.
Gökhan'la Ergün.
Ergün. Ergün.
Kardeş misiniz?
Evet.
Şarkıcı mı olacaksınız?
Evet. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle söyle kız.
Öyle dedi ki peşme başım dönüyor. Hasretin emriyetine ecel oldu başımı.
Seni parçalarım ben.
El yanayım yine de dayanamam ben sana.
Seni ben parçalarım, parçalarım, yerim parçalarım.
Ağlama ağlama bana, mavi atma, mavlama,
Oh! Bağlama.
mavi atma, gel sana
Ne bu ya bu yaptığı? Süper bir şey ya.
Ne diyorsun ya?
bana diledim.
Bağlama. O kurban olurum ben seni yaradana.
Ha.
Sen nerelisin?
Ay ben seni parçalar mıyım acaba?
Gel bakayım biz de sıkışalım.
Parçalar mıyım ben?
Nerelisin sen? Ha?
Şarkı söyleyeyim mi bunu?
Ol. Sen nerelisin?
Sen menajeri misin?
Lan
Sen de
Ben
nerelisin?
şarkıcı mısın?
Ankara'da.
Ankara.
Ankara'dan mı? Ha?
Ben seni gördüm böyle bir şey böyle böyle öksürüyordun ya.
Ne yapayım?
Burada. Ha, kahve yani böyle.
Kahveye girdi.
Ha, ne, dün gece mi gördün?
Hanginiz küçük, hanginiz büyük?
Bak bu büyük ben.
Halbuki ters duruyor. Sen daha büyük, o daha küçük diyor.
A abin mi senin?
Kaç yaşındasınız?
Al mikrofonla da bir şarkı söyle bakayım. Oraya git.
Oraya git.
Ama
Türk Star yazısının üstüne git.
Oraya git.
Kaç yaşındasınız siz?
Babanız mı getirdi sizi buraya?
öyle dedi ki peş. Yavaş.
İyi, öleyim ben size ya.
Öyle dedi ki peşme başım dönüyor. Hasretin ömrüne ecel oldu başıma.
Türkü var mı veya Tarkan'dan bir şey var mı?
El yanı
Tarkan'dan bir şarkı söylesene.
Elini cebine sokacağım.
yine de dayanamam ben sana.
Tarkan.
Sen niye şarkı söylemiyorsun?
Şöyle hadi.
<laughs> Ay öleyim ben size, öleyim ben.
Çok şirinsin. Tamam mıdır?
Tamam mı?
Bu mudur? Hadi gidelim. Çok şarkı söylediniz. Hadi. Sen de gel.
Ha,
Mikrofonu koş oraya bırak. Efendim.
ha ben seni gördüm böyle etkiliyordun ya.
E tamam. Ne yapıyordun?
Böyle etkiliyordun, güle güle
Canlarım benim.
Öksürmüyordum.
gidiyordun.
Öksürmüyordum.
Hadi güle güle çocuklar.
Güle güle, güle güle.
Gülüyordum, kahve düştü.
Sonra bak bize bak.
Ha?
Ya bu var ya.